iki bin yirmi iki yılın kış aylarındaki yağışlar bizleri çok umutlandırmıştı. Ama maalesef bir aydır yağışların olmaması, bir de havanın aşırı derecede ılımlı, sıcak ve artı rüzgarlı olması, işte az önce traktörlerdeki tozu gördüğünüz gibi toprağın tavuğunu aldı. Şu anda mısır tarlası ekimindeyiz. Buradaki ekim aslında şu anda yap-, ekim yapılırken, e, traktörün arkasından, e, toz kalkmaması lazımdı. Çünkü o zaman toprakta nem olduğu ortaya çıkacaktı ve mısır toprakla buluştuğu anda adeta çalışmaya başlayacaktı. Ama maalesef şu anda, e, toprağa düştüğü anda hiç yerini kımıldamayacak. Hemen arkasından sulamak gerekecek. Bu da, e, bu sulama sistemi de, e, kuraklığı gündeme getiriyor. Çünkü yağış yok. Bir aydır yağış yok. Şu anda yine yağış yok. Hatta görüyorsunuz, e, havanın serin olmasına rağmen bir rüzgar var, ılı, ılık bir esinti var. Bu, e, toprağın nemini daha fazla alıp götürüyor. Burada, e, tarlayı sulamak zorundayız. Yani mısırı eker ekmez sulamak zorundayız. Üreticimizin en büyük sıkıntısı yine kuraklık yaşaması, yaşayacak olması. E, bir, bu tarla beş defa veya üç dört defa sulanacaksa belki şu anda yedi sekiz defa sulanacak. Mısıra talip çok. Bu nedenle biz gene yüzde doksan Eskişehir, e, borsamızda satılıyor.